Evet arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım izlerken sıkılmazsınız, dinlerken keyif alırsınız. Elimden geldiği kadar hızlı anlatmaya çalışacağım. Biraz özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü yani bizi bekleyen bir kazanç serüveni var ve bu serüvende anlatmam gereken ya da göstermem gereken çok fazla şey var. Arkadaşlar yani şu an ya bu piyasadan nasıl para kazanacağız? Şimdi aslında en büyük soru bu. Ya da şimdi herkes, yani birçok kişi yani parasını eritti ya da azaldı. İşte spot yapanlar yani <laughs> 1 milyon parası olanın belki de 100 bin lira parası kaldı. Belki de 50 bin lira parası kaldı. Hani bazı kağıtlara girmişse oradan kaldı ya da 200-300 bin lira kaldı. Yani muhteşem şekilde güzel erittiler. Ben de erittiler. Ama benim yani spot mantığım çok yok. Zaten daha önce de söylemiştim. Ben spotumun çoğunu, hatta yani hepsini satacağım demiştim ama %95'e yakın kısmını sattım. Şimdi burada en önemli soru, boğa gelecek mi? Vallahi arkadaşlar benim gözümde boğa var aslında. %3'lük, %5'lik, %10'luk artışlar benim gözümde çok muhteşem bir artışlar. Çünkü marjin yapan bir insan için %4'lük, %5'lik, %10'luk artışlar gerçekten veli nimet. Ama aynı şekilde düşüşler de şey olduğu için yani marjinle para tutmak, psikolojini yönetmek, bütün parayı kaybetmeye göze almak, bunlar çok riskli şeyler. <laughs> O yüzden elimizden geldiği kadar yani zaten hala hazırda herkese eritmiş durumdalar. Yani kimseye buradan nasıl çıkabiliriz ya da nasıl çıkabiliriz, halen daha herkes 10x, 50x, 100x, 1000x konuşuyor. Ve bu beni ister istemez çıldırtıyor. Ya bu bir kere şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Evet, boğa gelecek ama şu boğa algısından çıkmamız lazım. Çünkü ben ne zaman boğa gelecek algısına girdim, bir yılda yani muhteşem bir para kazandım. Ve o kazandığım paranın çoğunu bu algı yüzünden, yani çoğunu değil yani kazandığım paranın birçoğunu kaybettim. Sırf bu algı yüzünden. Evet, boğa gelecek ya. Gelsin kardeşim, gelsin. Para kazanıyorsun, ara ara çek. Hırsa gerek yok. Evet, 10 milyon param mı oldu? Abi 50 milyon olmasın, 10 milyon 5 milyon çek. Bu mantıkta yaklaşın. Ve elinizden geldiği kadar gerçekten psikolojinizi korumaya çalışın. Çünkü bu piyasa psikoloji kaldırmıyor. <clears throat> Ben elimden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar her şeyi göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi bir sepet oluşturacağım kendime. Ama ana kasamın %5 ile 10 ile. Çünkü ben yani tamamen bu süreci marjin ağırlıklı yapacağım. Ve elimden geldiği kadar riskleri azaltarak devam edeceğim. Ve bunları size de göstereceğim. Yani ben şu odaklıyım. Yani herkes şu an gerçekten güzel para kaybetmiş durumda. Ve bu şekilde para kaybettikten sonra yani önce insanlar ana sermayesine çıkması gerekiyor. Ha, bu süreçte tekrar para kaybedebilir miyiz? Kaybedebiliriz. Ama bir yandan 100 milyar, 200 milyar, 300 milyar, 500 milyar, 1 milyon para kaybedeceğime 50 milyar, 10 milyar, 20 milyar para kaybederim. Yani yeri gelir kazandıktan sonra riskli işlemlere girerim. Bak, bir fırsat verirse piyasa, o riskli işlemlerde sadece bir pozisyondan bile 1 milyon, 2 milyon para kazanabilirsin.
Ben size bunların hepsini göstereceğim. Yani kendi stratejimi göstereceğim. Ama anlattıklarım ya da gösterdiklerim işte şunu kesin alın şöyle kesin kazanırsınız diye bir şey yok arkadaşlar. Bu piyasada kesin kazanırsınız. Hiçbir şekilde demem. Hiçbir şekilde o şekilde vaat vermem. Yani çünkü kazanç garantisi olan hiçbir yer yok. Altın uçuyor gidiyor dediler. Altın da çaktılar. Benim kendi düşüncem evet altın düşmeye başlar ama yani ben sanal paralara inanan bir insanım. Evet uzun vade yatırımcı insanlar için güzel projelere para yatıran uzun vadede muhteşem paralar kazanır. Yani muhteşem paralar kazanabilir. Yani altın, kripto paralar. Kripto paralardan ama seçici kripto paralar. Bütün kripto paraları değil. Milyonlarca, milyarlarca kripto para çıktı. Herkes kafasına gelen kripto para basmaya başladı. O yüzden araştırmalarımızı iyi yapacağız. Siz de kendi araştırmalarınızı iyi yapın. Benim yaptığım kağıtlar ya da aldığım kağıtlar kesin %100, %200, %300 gidecek diye bir şey yok. Ben kendi stratejim yine <laughs> uymaya devam edeceğim. Yani Bitcoin dominansı benim dediğim yerlere düşmediği sürece ben bu piyasadan çıkmam. Önemli olan evet bir serüven var. Evet bir kazanç var. Ve bazı yani birçok kişi kaybederken bazıları da kazanıyor. Yani ben elimden geldiği kadar kazanırken size bir şeyleri göstermek, size bir şekilde faydam dokunmasını istiyorum. Yani bu süreci böyle şey yapacağım. Evet parası olanlar için ayrı bir serüven çekeceğim. Parası olmayanlar için ayrı bir serüven çekeceğim. Çünkü hiç sermayesi olmayan bir insan bu piyasada şey yapamaz. Ve bütün sermayesini bu piyasaya gömmek de çok yanlış bir şey bu arada. Senin 10 milyon lira paran varsa maksimum 1 milyonla başlarsın. Yani paranı arttır, trade et. Ha süper, uzun vade yatırırsan abi yatır dursun bekle. Ethereum'e yatır, ne bileyim BNB'ye yatır. Yani <clears throat> güzel çok fazla kağıt var. Onların da hepsini tek tek inceleyeceğiz. Sizin elinizdeki kağıtlara da tek tek bakacağız. Elimden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bak tekrar diyorum. Ya işte senin söylediğin kağıt gitmedi de şöyle oldu da böyle oldu. Ben o tarz şeylere çok gelebilen bir insan değilim. Ben margin taraftarıyım. Evet marjinde çok güzel paralar kaybedebiliyorsun. Kasanı sıfırlayabiliyorsun. Bütün kasanına girmezsen kasanı sıfırlayamazsın. Kaybedersen tekrar küçük bir miktarla başlar, tekrar devam edebilirsin. Ama marjinde ekstra alternatif şeyler var. Ben size onları da göstereceğim. Yani mesela 10.000 dolarlık bir marjin kasan varsa bunun 1000 dolarla farklı alanlarda bazı aşamaları, bazı change'leri geçtikten sonra para kazanabiliyorsun. Bu süreçte ben bunların çoğunu öğrendim. Yaklaşık 2-3 ayda. O yüzden inşallah kazancımız bol olur. Yani içerik üretim şeyi dediğim gibi arkadaşlar. Yani çok hırsa girmeyin. 10 milyon 100 milyon yapmak için uğraşmayın. İlk başta 2x almaya çalışın. 2x'in sonrasında 3x, 5x, 10x alırsınız, yaparsınız. Yapılmayacak bir şey değil. Yani ben çok güzel paralar kazandım. Çok güzel paralar kaybettim. Hedefim evet bir hype başlayacak. Hype başlayana kadar spotta ya da marjinde kaybetmiş olduğum parayı bir an önce eskine geri getirmek. Eskine geri getirdikten sonra zaten riskimi kontrol ederek devam edeceğim. Burada önemli olan psikolojinizi kaybetmeyin. Marjin yapanlar insanlar için de bak özellikle söylüyorum. Marjin yapan insanlar için de yani gerçekten hiçbir şey eskisi gibi değil. Yani kripto yani para piyasasında artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Bu algısıyla yediler hepimiz.
Hepimiz yediler ya. Bak bu biraz sitem etmek gibi olacak ama yani sitem etmeyip ne yapacaksın? Kimi arasam kanka şu kadar zarar var. Kimle konuşsam kanka ya mahvolduk, ne yapacağız, nasıl toplayacağız, nasıl şey yapacağız? Evet, toparlama şeyi var ama kesin kazanç hiçbir şekilde ben söylemem arkadaşlar. Ben elimden geleni yapacağım sadece. Elimden geldiği kadar göstereceğim. Ha, bu serüveni başlatacağım. Başlatmış olduğum sermayeyle 5x 10x yaparsam yani <laughs> bunu eğitime dökerim. Bilginiz olsun, şimdiden söyleyeyim. Yarın öbür gün şöyle oldu böyle oldu kimse demesin. O yüzden iyi izleyin. Yani bu süreci iyi takip edin. Bildirimlerinizi açın. Bu benim tavsiyem. Açmak zorunda değilsiniz. İzlemek zorunda değilsiniz. Konuşmamı da beğenmiyor olabilirsiniz. Şeyi de beğenmiyor olabilirsiniz. Yani siz tamamen <laughs> siz kendi özgür iradeniz. Ama ben burada yani şunu bilin. Gerçekten yani öğrenmiş olduğum bilgileri, şimdiye kadar yaşamış olduğum tecrübeleri, bu piyasada nasıl para kazanmış olduğum her şeyi size göstermek istiyorum. Derdim bu. Şu anlık. Yarın ne olur ne biter bunu kimse bilemez. Bununla ilgili garanti veremem. O yüzden arkadaşlar tekrar diyorum, bildirimlerinizi açın. <laughs> Anlatmış olduğum, almış olduğum coinlerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çünkü ülkemizde bunu söylemek gerekiyor. Ve toplumumuz ve bazı kitlemiz biraz farklı olduğu için yani bunu dile getirmek istiyorum. Yarın öbür gün boş insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Bunu da açık açık söylüyorum. Kimseden çekincem yok. Açık açık yüzümü gösteriyorum. Marjin yapmışsam onu yaptım diyorum. Bunu yaptıysam bunu yaptım diyorum. Demeye de başlayacağım. Göstermeye de başlayacağım. O yüzden bunu söylüyorum. Bu yüzden bunu yanlış anlamayın. Anlamanızı da istemem. Evet. Güzel bir dönem benim gözümde. İnşallah güzel, kazançlı. Herkesi <laughs> mutlu edemesek de birçok kişi inşallah mutlu olur. Göstermiş olduğum şeylerden keyif alırlar. Ya da yapmış olduğum analizler neticesinde başarı elde ederiz ve gerçekten onlara da faydam olur. O yüzden arkadaşlar anlatacaklarım dediğim gibi çok uzun olmayacak. Çok yani bu kadar. <laughs> En kısa sürede bir yandan bunlar yani bu tarafa adapte olmaya çalışıyorum. Çünkü YouTube daha önceki videolarımda söylemişimdir illaki. Yani çok <clears throat> bildiğim bir alan değil, çok adapte olduğum bir alan değil. Ama ben buraya artık tamamen bir iş olarak bakmaya başlayacağım ve tamamen elimden geldiği kadar faydalı içerikler üretmeye başlayacağım. Yani çalışacağım elimden geldiği kadar. O yüzden çok fazla edite şu an çok vakit ayırmak istemiyorum. Çünkü piyasa hareketlemeye başlayacak ve bu süreç benim gözümde az. O yüzden bir an önce sepet şeyi, işte para olmadan nasıl para kazanılır, bunların hepsini tek tek göstermek istiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Modunuzu yüksek tutun, canınızı sıkmayın. Yani kripto. Burası kripto yani. <laughs> İki senede olmayan bakarsınız ki bir ayda olur. Hiç belli olmaz. O yüzden hiçbir şekilde psikolojinizi bozmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz kendi içinizde değerlisiniz, kıymetlisiniz. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.